You now. I need you now. I need you now. I need you now. I need you.
Arkadaşlar herkese tekrardan selamlar, hoş geldiniz, sefa getirdiniz gençler. Yeni bölümle karşınızdayım, yeni bir oyunla karşınızdayım. Yeni bölüm, yeni oyun, doğrudur. Arkadaşlar bu oyun basketbol oyunu. Kafa topu 2 bilenler vardır, kafa topu 2 bilenler vardır arkadaşlar. Onun basketbol versiyonu yapanlar aynı zaten, aynı şirket olması lazım ya da ortaklar olması lazım. Türk ortak şirket arkadaşlar. Ben mobilde önce bir denedim. Çok beğendim. Çok hoşuma gitti. Çok tatlı. Şu an yeni, daha 13 Aralık'ta çıkmış olması lazım. 3 günlük bir oyun arkadaşlar ve 500 bin indirilmiş. Kafa topunun ne kadar çok büyüdüğünü, ne kadar hızlı gittiğini biliyorsunuz. Bence bu oyunu da tutacağını düşünüyorum. Bence çok çok tatlı yapmışlar. Daha oyunu yükledim bilgisayarıma. Kayıda girdim arkadaşlar. Sizlerle paylaşmak istedim. Yeni oyunlar istiyordunuz benden. Bence bu oyunu da kullanırız. Şimdi bunu normal mecbur yapıyorum bu maçları. Daha ayrıntılı anlatacağım sizlere. Hop, ver bakayım o topu. Oh yeah fuck. Ver. Abi o kilitledim. Hocam bir ver bakayım sen onu. Şu an tuşları da öğreniyorum. Şöyle bir üçlük atalım. Reis tatlış tatlış. Şimdi adama doğru koşacağım. Aa, özel gücüm de varmış. Tamam, özel gücümüzü kullanalım. Oba. Basketimizi attık. Arkadaşlar çok tatlı, taraftar falan kasabil... Reis bir dur. Oo abi ne... Abo! Smaç çaktı ya lan bana. Ne yapıyorsun bebeğim? Üçlük yersin o zaman. Ya atarlar. Böyle canını yakarım senin. Of be, hareketi gördün mü? Ama boş hareket. Gel gel. Hadi gel. Gel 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 gel. Hoba, içinden geçerim, anlamazsın bebeğim. Hadi be. At onu reis, at onu reis, reis. Smaç da bizden geldi koçum benim. Yapıştır gelsin Totoş. İşte bu kadar. Gel buraya, ver top bana. Aa, adam çok yoruldu. Size detayları anlatacağım. Üçlük sayı attığınız zaman 4 enerjiniz gidiyor. Mesela şurada enerji barı var ya arkadaşlar. O enerji barıyla onu kullandığınızda bir smaç daha geldi ve maçı alıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi anlatacağım. Maç bitsin. Zaman oynuyorum şu an. At gitsin, uzaklaştır. Süre bitti hocam. Karakterler var. İyi oyundu. Bol şans dilerim. Şu gördüğünüz gibi 100 tane taraftar geldi. 2 tane galibiyet ödülü verdi. Bize de bir de sandık verdi. Sandık, ooo, taraftar paketi de verdi. Şunu basalım bir. Şunu bir açalım hocam. Kilidi aç diyelim bir. Kilidimiz açılsın bir arkadaşlar. Ben çok beğendim. Hakikaten çok beğendim. Kafa topu istiyordunuz benden. Kafa topunu çok oynamıştım ben arkadaşlar. Kafa topu artık çok tavan yaptığı için basketbol arenaya geçmeye başladım. Çünkü kafa topuna birebir çok benziyor. Ama bundan biliyorsunuz daha da çok özellik var. Basketbol olduğu için smaçlar falan var gençler. Görünmezlik gücü aldık bu arada. Toplayalım bunu, alalım. Ver abicim. Ver abicim beyler. Ver. Güzel. Sıradaki sandık neymiş? Sıradan sandık. 300 taraftarda. 400 taraftarda 25 elmas veriyor. Kırmızı forma vesaire böyle. Süper sandık. Bomba gücü. Güç engelleyici. Nadir koç verecek bir tane. 2000 taraftarda. Nadir sandık var yine. Buz topu vesaire vesaire. Ödül barı da var burada arkadaşlar. Oo, güzel bir hoca var. Destansı koç gelecek daha sonra.
Bu şekilde burada arkadaşlar kasıyorsunuz. Yani ne kadar taraftar yüklenirse gördüğünüz gibi bakın hala, bak hala gidiyor bak. Bak 40 bin taraftara geldim bak, 70 bin taraftara geldim. Bak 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 neler, 110 bin taraftar. Abo nadir sandık 170 bin taraftar. Orası daha ilerliyor. Ben size bir tık şunları göstereceğim. Hemen oyuna sokma artık bizi. Tamam, birinci gün ödülümüzü veriyor. Çok güzel ödüller veriyor bu arada arkadaşlar. Çok tatlı bir oyun olmuş. Ben beğendim. Biliyorsunuz ben her oyunu sizlere 27 liraya ne vermiş bu? İstemiyorum hocam. Biliyorsunuz her oyunu paylaşmıyorum arkadaşlar. Gidip araştırıyorum. Güzel oyun varsa sizlerin beğenisine sunuyorum. Eğer sizler de beğenirseniz oyunun devamı geliyor ve bu arada Tadya geldi, çaktak karakter ama daha 3 tane daha kartı bulmamız lazım. Ronnie'yi bu arada yükseltebileceğiz. Axel geldi, çaylak karakter kademe 2, daha var kartı. Client geldi, çaylak karakter kademe 2. Şimdi bunları bir topluyoruz arkadaşlar hemen. Şimdi diyor ki 3 saat sonra ücretsiz sandığı tekrardan açabilirsin diyor. Bunu unutma diyor. Şimdi arkadaşlar şunu göstereceğim size, takımım diyorum. Takıma girdiğim zaman burada yükselteceğim oyuncuyu gösterecek bana büyük ihtimalle. Heh, okey tamam. Yükselteceğim diyor bana. Aynen. Bunu yükselteceğiz. Bunu mecbur yaptırıyor oyun arkadaşlar. 350 buraya bayılıyorsunuz. Yaptırdık. Ronnie miydi bu? Ronnie bir tık daha güçlendi şu an gençler. Yes sir, yes sir, yes sir, yes sir. Hadi tamam. Kullanılabilir enerjisi 7 oldu. Yedek enerjisi 5 olmuş. Yenilebilir enerjisi 9. Karakter büyüklüğü 5. Karakter hızı 11. Zıplaması 5 şu an arkadaşlar Ronnie'nin. Şimdi Ronnie zaten burada oynuyor. Bende var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Diğer karakterim de Jack. Bu da çaylak modunda. Şimdi şuraya göstermek istiyorum sizlere. Burada kademe 1'deki oyuncular bunlar arkadaşlar. Büyük ihtimal biz Tadi'yi alırız birazdan. Mike var. Mike Pro'ymuş. Görüyorsunuz kullanılabilir enerjisi 7, yenilebilir enerjisi hızı 10 ve yedek bunların karakter zıplaması 14. Yani karakterlere göre özellikler artıyor ve Beard var. Sakal, Bay Sakal var burada. 89 liraya direkt alabiliyormuşuz. Tabii ki de o kadar para veremem şu an arkadaşlar. Kullanılabilir enerjisi 9, yedek enerjisi 6. Hızı biraz, enerjisi falan az ama gördüğünüz gibi karakter büyüklüğü 18, karakterin hızı 20. Ve burada Wild Tiger yani Vahşi Kaplan var gençler, görüyorsunuz ki. Kullanılabilir enerji 9, yedek enerjisi 6, enerji yenileme hızı 25, karakter büyüklüğü 25, karakter hızı 30, zıplaması 25. Tabi bunu almanız için şuradaki tüm görevleri yapmanız lazım. Neler diyor bakın. Rooney'nin karakter seviyesini 3 yap. Daha bunun hiçbirini yapmadık. Daha yeni açtık çünkü oyunu arkadaşlar. Zaten maç kastıkça bunlar gelecek. Görüyorsunuz bakın kademe 2'deki oyuncular var. The Dagger pardon. Oo tipe bak. Saçlar maçlar oy özel. Ha, upgrade yaptıkça adamın skin yani görünürlü özelliği de değişiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Çok çok güzel değişiyorlar. Mesela benim burada az öncekiyle şu an bu değişti. Birazdan karakter arttırdıkça bir tık daha ileriye çıkıyorlar. Bilginiz olsun. Burada hele bakın en altta 5. kademede The King Pro var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Enerji yenileme hızı 30. Bakın değişiyor hala özellikleri. Karakter büyüklüğü 45, karakter hızı 30, zıplaması 35. Ve bu oyuna daha klanlar falan gelecek gençler. Bilginiz olsun. Manyak olur bu. Biz var ya burada manyak kasarız. Bence indirin, oynarız. Abo! Kara Panter, Süperstar, karakter büyüklüğü 45, karakter hızı 45, zıplama 55. Bunlar tabii bir tık daha ileri seviyelerde. Bizim şu an ne yapmamız lazım? Maç kasmamız lazım. Ama önce bakalım daha neler varmış. Burada duyurulardan bahsediyor bize. Duyuruları anlatıyor. Etkinlikler. Burada şunları taraftarları dediğim gibi her maçta kastığınızda, taraftar kastığınız zaman burada ödülleri topluyorsunuz arkadaşlar. 100 taraftarda ben şu an bunu aldım. 350'de bunu alacağım. 1150'de bunu alacağım. Nadir sandık 1750 taraftarda ki çok uzun da değil, bilginiz olsun. Ben şu an etkinlik sıralamasında kaçıncıyım? 5342.yim. Daha ismimi dahi yazmadım. Çünkü niye? Yeni başladım. Sizlere anlatıyorum. Burada süper güçlerimiz var gençler, gördüğünüz gibi. Bu süper gücünüzü bunu arttırabiliyoruz gördüğünüz gibi 400 altına ama arttırmak istemiyorum. Lütfen yaptırmasana. Arttıralım peki, güzel. Gerçi bu önemli bir süper güç. Adam buzlanıyor birden böyle bir. Şu an 2.50 saniye çıkarttım ben onu arkadaşlar. Yeni süper güç slotu açıldı buraya. Hemen yeni süper güç slotunu da ekleyebilirim şuraya. Gördüğünüz gibi alt tarafa yeni süper güç slotunu da ekledim. Cukka oldu bence arkadaşlar. Şu an buradan da çıkıyorum. Başka size ne anlatmadım. Sosyal. Buraya Facebook veya başka şeyle bağlanırsanız 50 tane de ekstra altın veriyor. Market kısmı var arkadaşlar. Burada işte şu adam mesela az önceki dediğim gibi 8 lira, 9 liraya bu adama direkt sahip olabiliyorsun. Tüm karakterlerini alıyorsun. Büyük ihtimal tüm, ya bunu açıyorsun herhalde arkadaşlar. Normalde açamazsın. Parasız. Bakalım fiyatlar. Çok da pahalı değil aslında ya. Uygun uygun çıkartmışlar. Şu an bir maç yapalım. Biraz hissedelim şöyle güzelliği. Bu arada burada da 25.yim. Bence bir an önce hemen birinci olabiliriz. Murray falan var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Biz 100 taraftarımız var. Bence maçlar kazanarak buradaki serimizi arttırabiliriz. Ve bunun ben serisini sizlere çekerim. Eğer beğenirseniz. Ben beğendim. Kafa topunu zaten seven ve isteyen kardeşlerimiz varsa bence bu oyunu çok beğenecektir. Çok hoşuna gidecektir. Bilenler var mı bilmiyorum. Bakalım. Aman. Tabii şu an amatörüz. Hemen üçlümü atacağım hemen. Hemen üçlümü atıyorum kardeşim sana. Hiç affetmem. Yani süper güçlere bir tuş atamam lazım. Ben şu an... Oba reis al bakayım bir. Reisten basket geldi. Atamazsın oradan. Atamazsın. Girmez o. Ama ben atarım. Hadi be. Yoruldum. Yoruldum. Oyuncuyu otomatik değiştiriyor. İki oyuncuyla maça giriyorsunuz. Bunu söylemeyi unuttum. Bu önemli bir özellikti arkadaşlar. İçinden geçtim. Hop basketimi attım. İki oyuncuyla başlıyorsunuz. Bakın oyuncum yoruldu benim. Ah blok gelmedi be. Oyuncum yorulduğu için mükemmel bir atlayış. Hemen oyuncuyu kendi otomatik değiştiriyor. Bilginiz olsun. Aldık. Oy çok güzel geçtim yine. Smash bas be. Yapma reis.
Blok geldi benden. Bir blok daha geldi. Adamı mahvettim şu an. Ah, ıskaladım. Değiştir oyuncuyu hocam. İçinden geçtim onun. Smaç'a gidiyorum artık. Yapıştır gelsin dedi Tamer Reis. Ver onu bana. Of! Adam ne olduğunu anlamadı şu an. Eminim bundan. Ah be, alamadım. Zaten maç bitti. Zaman oynayayım mı? Hop, bedava atayım şöyle buzağa doğru gitsin. Maçımızı garantileyelim. 15-11 maçımızı kazanıyoruz. Hem taraftar kasıyoruz hem para kasıyoruz. Ve çok da güzel. Burada toplar falan da veriyor. Ekstra taraftar da kasıyorsunuz arkadaşlar. Altına kasıyorsunuz. Bu önemli bir özellik. Hemen sıradaki maç diyorum. İyi oyundu. Eyvallah kardeşim ama kusura bakma ben geçmiştim o ara. 1'e 4 seviye arasında arıyor. Yeni bir Türk arkadaşımız daha geldi. Bunlar şu an online. Botlar olduğunu düşünmüyorum. Bot olduğunu düşünmüyorum şu an maçlarda. Oo, adam ayakkabı ayakkabı yapmış. Ya yalnız bir sıkıntım var. İlk atakta ileri atılamıyorum. Niye? Onu yapmam lazım ilk başlangıçta. Oo, sen iyi alıştın. Gel bakayım bir içinden geçeceğim senin. Hop. Ya beni yakalayamazsın reis ve smash geldi. Ama seni böyle 3 3 atarsan olmaz. Bak böyle geçerim içinden. Oba. Aa. Aa, yönlerimi şaşırttı. Özel güç kullandı şu an. Hayır. Ama senin yaptığın haksızlık. İçinden geçiyoruz. İkilik atıyoruz. Bankoya gittik. Girmez o. Aa, çok ayıp senin yaptığın. Bırak beni. Böyle blue yard. Ah be, yemedi. Tamam, üçlüyü atayım da maçı garantileyelim arkadaşlar. Üçlük attığınız zaman enerjiniz 4 gidiyor. Bilginiz olsun. Aslında çok riskli. Genelde giriyor ama. Geçtim onun içinden ve smaca gittim artık. 12'ye 7 oldu. Ver o top bana. Bir smaç daha kafana. Kafasına kafasına vur. Kafasına kafasına. Zaman oynuyorum ve bir üçlük maçı büyük ölçüde şu an bu bloklarımla <laughs> atamadı, attı. Lanet olsun. Bir üçlük daha son saniyede artık. 18-13 kazanıyoruz arkadaşlar. Beğendiniz mi oyunu? Oyun hoş bir oyun. Şu an kolay. Şu an basit. Ama ileride tabii ki de ne olacak arkadaşlar? Zorlaşacak. Oy, neler geldi buraya? 12 saat. Seviye atladım. Ödül mü veriyorsun yine bana seviye atlayınca? Ödüller geldi. Ne verdin peki ödüllerde? 15 tane diamond. Okey. Şunun kilidini hemen açalım. Bu 5 saniye sürüyor. 4, 3, 2, 1 ve let's go. <laughs> Let's go diyoruz. Kilidi açtık arkadaşlar. Bakalım ne verecek bize. Dediğim gibi Tadya açıldı şu an. Yeni karakterimiz geldi arkadaşlar kulübümüze. Hoş geldin, sefa getirdin. Bunu hemen oynatacağım. Rooney geldi ve Jack geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet güzel. Şu an hangisi güçlüyse. Bu kaç saatmiş?
Oo, 25 tane kart veriyor ve bir tane kart verecek, Süperstar kartı verecek arkadaşlar. Ama daha tabii ki de açılmasına uzun. Bu arada bir 300 sıradan sandık daha verdi. 300 taraftara ulaştığım için. Hemen bunu da açıyorum arkadaşlar. Ver abi. Jack verdin. Axel, Marta, Jack, Lee. Pro kart geldi. Tabi bunlar toplanması lazım arkadaşlar. Şu an hemen onları açamam. Tüm kartların... Oo, 400 taraftar yaptığımız için 25 tane daha elmas verdi. Çok güzel buldum. Tebrik ediyorum sizi kardeşlerim. Google Play'de oylamayacağım ama. Şimdi bir maçta yapmamız yok mu peki? Şunu çözmem lazım. Şeyleri tuş atacağım bu arada. Özelliklere. Onlara daha tuş atamadım. Özel güçleri tuş atamadım. Özel güçleri tuş atamam lazım arkadaşlar. Yapmamız lazım. Ha şöyle be. Helal be Tamer Reis be. İşte bu kadar ya. Aman. Hop bir üçlük daha. Adam ne vurduğunu şaşırdı şu an gençler. Ah be, o blok gelebilirdi. Aa, görünmezliği kullandın. Ama ikilik attım galiba. Ah, üçlük yedim ne yazık ki. Bankoya gideceğim arkadaşlar bu sefer. Üçlük çok canımı yakabilirdi benim. Ah! Güzel basket. 16 biraz zor rakip. Bir içinden geçtik mi? Mükemmelsin. Girsin o. Çok güzel. Özel gücü de boşa gitmiş oldu bu arada. Atma o. Yapma onu. Bir üçlük atarsam. Güzel. Devam. Aldım onu. Aa, çok güzel. Çok güzel geçtin. Ben de sana aynısını yapıyorum o zaman. İşte Tamer Reis gelsin artık. Smaç. Döv onu. İşte bu kadar be. Harikasın. Devam. Yapma. Hayır. Geri gel. Mükemmel kademe. Mükemmel kademe. Hala blok var. Atamadı. Nereye gidiyorsun bebeğim, gelsene. Zaman oynadım artık arkadaşlar. Çat. Ah be. Bu maçı da aldık. Taraftar kastık. Bol şans yavrucuğum. Bay bay. Hadi bay bay. Hadi bay bay. Hadi bay bay. İyi oyundu, iyi oyundu. Güzel, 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 güzel. Ver bize kasa ver. Ne verdin? Sıradan mı verdin? Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok hızlı taraftar kasabiliyorsunuz. Ver kırmızı formayı giyeceğim. Aa, daha gelmemiş. Daha çok az kalmış. Basıyorum arkadaşlar şimdi. Çarpı 2 reklama bastığın zaman da 2 katı taraftar geliyor gençler. Bilginiz olsun. Yine Türk oyuncu geldi. Bakalım kimin gücü daha iyi. Benim takım zıplama gücüm bir tık daha iyi galiba. Onu mu gösteriyordu? Oo, karakterine bakın. Ama bize fark eder mi? Üçlük denedi. <laughs> Bomba onda patladı. Özel güç kullandı. Bu arada adamı oynatmıyorum ya. Bütün özel güçlerini kullandı. Ben daha hiç özel güç kullanmadım. Fark ettiniz mi? Adam yoruldu. Çık artık benimki. Çık artık, diğeri gelsin. Risk aldım ama attım.
Of be! Kıpırdamadı. Kafasına kafasına, evet kafasına vur. Mükemmelsin be. Harikasın oğlum. Çok güzel. 10'a 2 şu an. Oynayamıyor, devam. Hapma be. Bu hatayı yapmayacaktım tam boş. Hop gel, hop hop hop. Pıt, işinden geçti. Ve smaca gidiyorum artık. Reis'ten smaç geliyor. Güm. Hadi gel, hadi gel. Gel hadi gel. Gel bak ne yapacağım sana. Gel gel. <laughs> Vuramıyor ki. Smaca bastı. Üçlük gelsin. Maçı garantileyelim. Gel bak. Hop bala hop. Puf, neler yapıyorum. Arkadaşlar. Bir de sayı olsaydı o var ya. Bir sağ bir sola. Bir sağ bir sola. Nice. Nasıl oyun, beğendiniz mi? <laughs> Bu kadar tribe girmeyeyim yani. Oy, ne geldi? Güzel bir sandık geldi orada bu arada, gördünüz mü? Ver abi. Kırmızı formamızı ver. Artık kırmızı formayı giymek için can atıyorum. Neredeyse 800 gelecekti ama ne yazık ki gelmedi. Hemen eve dönelim şöyle bir. Ha, ismimi sordu. İsmimizi yazalım arkadaşlar. Grumpy Tam. Grumpy Tam. Aa, logomuzu da sordu. Grumpy Tam'ın logosu sizce nasıl olmalı? Bence şöyle bir taç koyalım. Kırmızı. Evet, bu güzel. Bunların hepsi değişecek bu arada arkadaşlar zamanla, bilginiz olsun. Oy, çok tatlı. Şöyle yapalım. Devam et diyelim. Etkinlikten ödülümüzü topluyoruz yine. Gördüğünüz gibi ödül. Bunlar hemen açılıyor. Ödül sandıkları hemen açılıyor arkadaşlar. Oh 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 oh. Ver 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 ver. Ver bize ver. Ver bize ver. Hepsini ver. Hepsini. Hepsini ver bize. Sıradan sandığı da ver bana ver. Hayır. Vermedi. Şu an oyundan çıkamıyorum. Maç. Oo, birinci sıradayım. Grumpy Tam 620 ile şu an bu çocukla kapışıyoruz. Bu çocuk da şu an online, hatta çevrim içi. Onu geçmemiz lazım. Gördüğünüz gibi. Yükselme 25'e kadar. İlk 25'e girdiği zaman yüksel. Zaten ben şu an birinciydim. Bu da birinci. O 620, benim de 620 var. Bunu da ver bana. Hemen maça girmem lazım. Geçeceğim onu. Şimdi geçelim onu. Hadi onu geçelim artık. Oh oh oh, neler verdin hocam. Çok ödül veriyor ya. Ver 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 ver. Onların hepsi bize lazım. Ver. Başka var mı? Yok. Bırak artık, benim maç yapacağım. 681 kupam oldu. 621'di benim. Onu geçmem lazım. Onu geçmem lazım. Takım hızı güzel. Oh yeah. Hadi bakalım. Ah be. Üçlü atalım. Güzel. Ama ya ben yine özellikleri tuş atamayı unuttum arkadaşlar ya. Evet be, zor da olsa. Mükemmelsin be. Çok seviyorum bunu.
Hayır. Ya yapma. Üçlük atacağım. Riske değerdi. Çünkü oyuncumun dinlendiğini. Ah be, çok güzel blok. Değil smaç. Ben de atacağım. Özendim. Bir smaç da bizden geldi. Çok zevkli, çok keyifli bir oyun bence. Ben çok beğendim arkadaşlar. Bir kafasına daha. Ne yapıyorsun bebeğim sen? Huhu! Aptal oldum derken attı vallahi. Hemen bir tane üçlük atarsam belki. Üçlük müydü? Üçlüktü galiba. Hayır atamazsın. Hayır. Hadi be. 16-13. Bankolayalım artık galibiyeti. Perçinledi basket. Bir galibiyet daha aldık. Oba, topu da aldım. Nasıl geri efektler? Ninja gibi. Aman. Monitör düşüyordu. <laughs> Gaza geldim. Evet, ben birinci olmak istiyorum şu an. Beni birinci yapar mısınız sıralamada, etkinlikte? 2.90'a ne veriyorsun? Bir destansı sandık. 2 tane nadir sandık. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi aldım. Nadir sandıkları açacağız. Hadi bakalım. Ver bakayım bize güzel bir şeyler. 465 altın verdi, 5 elmas verdi, ver ver kart ver, Exil verdi, Mike Pro kartından verdi, Lee Pro kartı verdi, Wild Tiger verdi gençler. Gördüğünüz gibi özel karakterden de verdi. Devam, daha vereceksin. Evet. Nadir sandıklar ver abi. Tayla, Ronnie, Gunner, Lind, Exil, Witzel. <laughs> Ver bize, ver daha, ver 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 daha ver. Doymadık doymadık, ver hocam ver. Görünmezlik verdin, Tadi yine verdin, Jack verdin, Rooney verdin, Gunner verdin, Exil verdin, Client verdin ve Mike'dan bir pro kart daha aldık. 5 pro karta Mike'ı zaten yapacağız. Başka verecek misin bize? Çok güzel kastık bu arada arkadaşlar. Hemen buraya da toplayalım. Ver bize 800 sandığımıza ver. Aç abicim bunu da. Muah! Çok güzel oldu be. Girişimiz çok tatlı oldu bence. Şimdi çok da güzel güçlendireceğim oyuncularımı arkadaşlar. Kapatıyorum burayı. Takımım diyorum. Şimdi şunu hemen oyuna alacağım. Seç diyorum arkadaşlar. 19'muş bu. Bu da 19 oldu. 18. Şu an Super Tiger'ın bir tane görevini yaptık sanırım. Ondan bahsediyor. Evet. Devam et. Daha onları tamamlamamız lazım. Arkadaşlar ilk videoyu burada sonlandıracağım. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz gördüğünüz gibi etkinlikte birinci sıraya yerleştim galiba. Lee'yi aldık yine. Güzel. Tamam. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz arkadaşlar like atmayı kesinlikle unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Serinin devamını gelmesini istiyorsunuz. Yorumlarda da belirtin. Kendinize çok çok dikkat edin. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay.